otuz bir Mart yerel seçimlerinde Düzce'den AK Parti Belediye Başkan adayı olarak açıklanan mevcut Belediye Başkanı Faruk Özlü, İstanbul Haliç Kongre Merkezi'ndeki programın ardından Milletvekili Ercan Öztürk ve AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu ile birlikte İstanbul'dan Düzce'ye döndü. Başkan Özlü'yü partililer yağmurlu havaya rağmen Anadolu Otoyolu Gölyaka gişelerinde karşıladı.
Faruk abi, Faruk abi. Herkes olmuş abi, biz ikisi abi, seviyoruz seni, Faruk abi.
Saygıdeğer Düzceli hemşehrilerimiz, değerli teşkilat mensubumuz.
Rabbim nasip ederse şu coşkunuzla beraber biz Sayın Bakanımızı İstanbul'dan aldık getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız artık Sayın Bakanımızı sizlere emanet etti. Kendine değil kentine çalışan başkan. Vizyonuyla, bakış açısıyla, hizmetleriyle yaptıkları ortada. İnşallah yeni dönemde de üstüne koyarak devam edecek.
Bizleri büyük şehirlerin bile alamadığı hizmetlere ulaştıran, Düzce'nin vizyonunu genişleten, Düzce'ye lavı da atlatan değerli bakanımız Sayın Doktor Faruk Özlü ile yola devam etmenin coşkusunu, gururunu yaşıyoruz.
Bugün İstanbul'daydık. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, teşkilatlarımızın ve genel merkezimizin yaptığı değerlendirmeler sonucunda belediye başkan adaylarını açıkladılar. Ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımız benim bir dönem daha Düzce Belediye Başkanlığı yapmam konusunda bir irade beyan ettiler. Bizim siyaset yapma tarzımız eser ve hizmet siyasetidir. Biz günübirlik işlerle günü kurtarmaya yönelik hiçbir iş yapmadık. Bugüne kadar hep kalıcı işler yaptık. Yine geçen beş yılda Düzce'de yaptığımız işler Düzce'nin temel sorunlarını çözmek yönünde oldu. Bundan sonraki beş yılda inşallah Düzce bir büyük sıçrama yapacak, bir büyük açılım yapacak. Önümüzdeki beş yıl Düzce'nin açılım yapma, Düzce'nin sıçrama yapma zamanıdır.
Toplamak nasip olsun diyorum. Sağ olun, var olun.